Selamun aleyküm amca.
Aleykümselam.
Amca otobüs var mı?
Var canım, nereye istiyorsun?
İstanbul.
İstanbul. Şimdi mi gideceksin?
Evet. Evet amca.
Bilet kesin mi yavrum?
Ama param yok.
Nasıl?
Beş kuruş yok.
Senin adın ne yavrum bakayım?
Enes amca.
Gel şöyle otur bakayım yavrum. Gel. Gel yavrum. Bak benim adım da Yüksel, tamam mı?
Evet amca.
Sen şimdi nereye gideceksin? İstanbul'a.
Evet.
İstanbul'da ne edeceksin sen?
Ee, çalışmayan.
Çalışmaya.
Evet.
Ha, inşaata mı geleceksin?
Büyük bir ihtimal amele olacağım.
İyi, babam da bana dediydi amele ol, kilo verirsin diye. <laughs> Maalesef veremedik. <laughs> on beş gün boyunca otobüste koltukta gidiyoruz işte.
Hala otobüste misin?
<laughs> Görmüyor musun oğlum, otobüsteyiz.
Abi
Ama benim param yok. Ben nasıl gideceğim?
Tamam yavrum, seni muavinin yanına oturttururuz, gelirsin sen.
Tamam amca. O abi nerede?
Boş ver onu, merdivende oturur o.
Tamam amca.
Şimdi gel sen, ben sana yerini göstereyim ya.
Ne oldu? Gelsene oğlum bir.
Gel bak, şimdi ben seni Bilal abinle tanıştırayım. Bak Bilal, Bilal gel yavrum gel.
O nerede?
Robocop gel abim gel.
Buyur abi.
Bak bu arkadaş İstanbul'a gidecek, tamam mı?
Tamam abi.
Bilet durumları nasıl?
İyi abi.
İyi.
İyi abi.
Kaç yolcu var?
Fark etmez abi.
İyi o zaman.
Abi ben bagajda da giderim ama.
Arkadaş. E istiyorsan çuvala sokak. He. Yavrum e, sen e, koltukta oturursun.
İyi abi.
Arkadaş benim yanımda gelir, tamam mı?
İyi abi.
İyi o zaman arkadaşı yolunu göster. Hadi be.
Ama abi bu koltukta oturursa abi ben belki görmem, kucağına mucağına otururum.
İyi abi.
Ses ver.
Yok oğlum. Sen e, gel benim yanımda oturacaksın sen, tamam mı?
Tamam. Nerene oturacağım?
E, yanıma.
Tamam abi.
Merak etme, ben sana bir şey yapmam.
Tamam amca.
Hadi oğlum sen de yerini göster çocuğum.
Fark etmez abi.
Mustafa! Mustafa oğlum gel.
Buyur abi.
Nasılsın canım?
İyi abi, seni sormalı.
İyi, yolculuğa hazır mısın?
Hazırım abi.
İyi, paspasları falan temizledin mi?
Yaptım abi, hepsini temizledim abi.
Camları da temizle birazcık.
Tamam abi.
Tamam hadi çabuk. Puh! Bülent! Bülent! Oğlum gel buraya.
Buyur abi.
Neredesin oğlum sen?
Abi temizlik iş güç.
Otobüsün motorunda arıza var. Sen hala buralarda duruyorsun.
Kusura bakma abi, hemen yaparız.
Çabuk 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 şuna bakın. Çabuk.
Hemen yaparız abi.
Şey yap. De ki yerine koy.
Hemen yaparız.
Oturtturun da.
Oğlum.
Amca.
Sana göstermedim yerini hala bu it.
Yok amca. Ama sen çok iyi bir amcasın.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Sana baba amca diyebilir miyim?
Baba amca, bu abes oldu yavrucuğum.
Evet.
Sen bana amca de sadece.
Tamam amca.
Oğlum şunu yerine oturttur. Hadi hadi.
Taşı
Merdivene yardım edin.
Heh. Tamam.
Çok sağ olun amca.
Muavin, bağır bakayım gelen var mıymış başka?
Ben ben ben
Aksaray, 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 Aksaray.
Hadi. Hadi. Benim, benim direksiyon nerede?
Aksaray, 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 Aksaray.
Ama amca biz İstanbul'a gitmiyor muyuz?
İstanbul'a gidiyoruz, Aksaray'a uğrayacağız ilk önce yavrum.
He tamam.
Tamam mı?
Tamam amca.
Hadi bakayım.
Dur, dur ben de şunu
Bekilli'den geçeceğiz mi?
Oğlum soru sor, soru sor, soru sor.
Bekilli'den geçeceğiz. Ee, oğlum sen neredesin?
Ben buradayım.
Sen niye benim yerimde oturuyorsun?
Dur dur. Burası senin yerin değil oğlum.
Sen canım ee, nereliydin sen canım?
Aptal ben onu soracağım.
Ben Çal'ın Bekilli ilçesindenim.
Çalın Bekilli ilçesi.
Evet.
Orada olmasın?
Ordu'nun neresinden deresinden e, Ordu'nun Bekilli olsun öyle olsun.
Ben değilim, ben değilim. Oğlum bana sorsana ya.
Olsun, olsun.
Abi nokta ne biçim nerede inecek?
He.
Evet, şimdi bakalım.
Bir şey daha konuşuyor.
Bu kalem düştü. Ben ben eğilemiyorum.
Düştü.
Sen al bakayım yavrum.
Ben de eğilemiyorum.
Benim kilolar fazla.
Adem abi.
Al al koçum aslanım benim bak.
Bu da çok iyi bir abi.
Buyur abi.
Bu abi kim?
Bülent gel bakayım yavrum.
Ne iş yapıyor?
Buyur abi.
Kalemin ucu kırılmış. Niye ucunu kırdın kalemin?
Özür dilerim abi. Özür dilerim abi.
Ha? Çabuk. Bak seni kovarım. Bir daha da işe almam, tamam mı?
Aman abi, aman. Aman abi.
Çıkar! Çık!
Aman abi.
Çık git!
Abi ailem var.
Yürü lan!
Abi.
Yürü lan! İt oğlu iti.
Abi.
Çık!
Abi ekmeğimle oynuyor abi.
Çık git! Çık git dışarı! Çık!
Abi ailem var. Abi.
Atın lan şunları korumalı.
Abi.
Atın lan!
Abi.
Robocop.
Bacanak ya bacanak.
Abi evde çocuğum var abi.
Robocop! Robocop gel lan buraya. At şunu dışarı. At dışarı.
Sen karışma Robo.
At. At dışarı. Çık çık çıkart dışarı.
Abi ekmeğimle oynama abi.
Çıkart.
Abi oynama.
Eşek ya.
Fark etmez abi.
Aferin canım. Aferin, gel buraya. Bu yolcu, bu yolcular nerede inecek? Sen yavrum, sen kaçta ineceksin?
Oğlum bana söylesene. Oğlum anlama. Şoför alır mı o?
Ha, iyi güzel. Şimdi ben e, al canım, sen kontrol et, tamam mı?
Fark etmez abi.
İyi, ben de otobüsün e, şu ayarlarına bakayım.
Tamam abi.
Ben motor alayım mı?
Sen direksiyona. Hadi yola çıkak bari. Sen yolcuları kontrol et.
Sen nereden ineceksin dostum?
Götünüzü şey.
Bekilli'de.
Bekilli'de.
He.
Sen çalışma yaparım.
Neresinde ineceksin?
Neresinde? E, ortasında.
Tamam.
Tamam.
Nerede? Çeşmenin yanında mı?
Yok, çeşmenin arkasında.
Arkasında.
He.
Ha. Ne? Bilal abim vardı orada.
He he var var.
Evet, tamam.
Ceng Cengiz Bey var. Cengiz o da çok iyi bir abi.
Ha ha tamam tamam.
Direksiyona sığamadık.
Onun yurdunda orada.
<clears throat> Tamam tamam.
He.
Avda vites olsun da.
Ben nereden ineceğim?
Aha vites.
Robocop!
Buyur abi.
Şu koltuğu geri çek, direksiyona sıkıştım.
Tamam abi.
Çek şunu lan.
Tamam, tamam, tamam yeter.
Tamam mı abi?
Tamam.
Abi, çeşmenin arkasında Cengiz abi varmış, orada inecekmiş. Ben bilmiyorum burayı, bilmiyorum abi.
Ha, ne için gidiyormuş?
Sorayım abi.
Staç, staç. Ha, iyi, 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 boş ver sen alma onu.
Tamam abi.
At gitsin boş ver, işe yaramaz bir adam zaten.
Tamam abi.
Şunu boşa alalım bir. Çalıştırıyorum.
Gülme gülme.
Motor mu oldu? Amca çok hoplatıyorsun arabayı.
Kes konuşma şimdi, parasız gidiyor zaten. İt.
Özür dilerim amca.
Lan.
He.
Dikkat edin oğlum.
Allah bismillah. Vites koptu.
Bekilli'ye geldik mi?
Aa geldik.
Bekilli'ye geldik mi?
Geldik.
Bu <laughs> Robocop abi Kobra olmuş.
Ne oldu lan?
Abi ölmedin mi sen?
Fark etmez.
Aa! Yüksel abi öldü.
Yüksel abi! Yüksel abi!
Şey yapalım.
Yüksel abi!
Dur dur dur.
Nabız atıyor, nabız atıyor. Ambulans çağırın, ambulans çağırın.
Atıyor mu? Kaldırın kaldırın.
Yüksel abi. Yüksel abi.
Yavaş amına
Yüksel abi kalk Yüksel abi.
Yüksel abi! Yüksel abi!
Yüksel abi.
Tamam lan.
Yüksel abi!